Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sosyal medya hesabından paylaştığı pozlar ve çalkantılı aşk hayatıyla magazin gündeminden düşmeyen Didem Soydan son olarak içeceğini bacaklarının arasına koyarak poz verdi. Bir takipçisi Soydan'ın paylaştığı fotoğrafın altına "Baban gördüğünde utanmıyor mu bu pozlarından?" şeklinde bir yorum yaptı. Soydan meraklı takipçisinin bu sorusuna "Sülalem rahat" cevabını verdi. Genç oyuncu İlayda Akdoğan yirmi beşinci yaş gününü arkadaşlarının organize ettiği bir partide kutladı. Küçüklüğünden beri bir köpeği olsun isteyen İlayda Akdoğan'a yaş gününde hediye paketi gibi süslenmiş yavru köpek hediye edildi. Akdoğan hediyesini gördüğünde gözyaşlarını tutamadı. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Akdoğan eleştiri yağmuruna tutuldu. Köpeğin cins olduğunu ve paketli bir şekilde hediye edildiğini gören hayvanseverlerse açtı ağzını, yumdu gözünü. Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Caroline karakterini canlandıran ünlü oyuncu Wilma Elles bir süredir birlikte olduğu avukat Mehmet Şah Çelik ile evlendi. İkinci kez evlenen iki çocuk annesi Wilma Elles geçtiğimiz haftalarda üçüncü kez anne olacağını duyurmuştu. Hayranlarına sürpriz haberi duyuran Elles sosyal medyada yaptığı yeni paylaşımla da ilgi topladı. sekiz aylık hamile olan oyuncu eşinin memleketi Bitlis'e gidip kayınvalidesinin elini öptü. Ekranların en başarılı oyuncularından Ezgi Mola uzun süredir aşk yaşadığı işletmeci Mustafa Aksakallı ile sekiz Mayıs'ta Maçka'daki bir otelde sessiz sedasız evlenmişti ve nikahtan kısa bir süre sonra hamile olduğunu açıklamıştı. Mola sosyal medya hesabından karnı burnunda pozlarını paylaştı. altı aylık hamile olan ve erkek bebek bekleyen Mola'nın karelerine beğeni yağdı. Yaprak Dökümü'nde hayat verdiği Oğuz karakteriyle hafızalara kazınan Tolga Karel'in büyük oğlunun annesi Günay Musayeva önceki akşam Cihangir sokaklarında yürürken objektiflere yakalandı. Ünlü manken sokakta biraz yürüdükten sonra dönüp "Evleniyorum, yakında evleniyorum, evlenme teklifi aldım, mutlaka çekersiniz, İsmi David" diye bağırdı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.